ElisleriNet YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere bakın hem ön yüzde hem arka yüzde aynı işlemler yapılarak örülen çok güzel bir ajurlu örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bu modelimizin ilmek hesaplamasını yaparken 3 ilmek ve katları artı 2 kenar ilmek ilavesi yaparak modelimizin ilmek hesaplamasını oluşturabilirsiniz. Modelimin ön ve arka yüzü aynı görüntüde olan güzel bir örgü modeli. Yazlık örgüleriniz için, bluzlarınız için, yelek, hırka, süveterleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Modelimin yapımına geçmeden önce arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek, kanalıma süper chat göndererek bana katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum ve modelimin küçük bir bölümü yapımını göstermeye başlıyorum. Modelimin küçük bir bölümünü göstereceğim sizlere. 3 ilmek ve katlarından meydana gelmekteydi ilmek hesaplamam. 3 kere 5 15 artı 2 kenar ilmek ilavesi 17 ilmek. Şişim 17 ilmek atıyorum. 17 ilmeğimi attım. Modelimin yapımına başlıyorum. Dediğim gibi hem ön yüzde hem arka yüzde aynı işlemler yapılarak örgü devam etmekte. İlk kenar ilmeğim olduğu için bu ilmeğimi öreceğim. Böyle sıkıştırıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Şişime bir ilmek arttırma yapıyorum. Yalnız arttırmayı normalde şu şekilde yapıyorken ben buradaki arttırmayı bakın üstten arkaya doğru atıyorum ipliğimi. Şişime bir arttırma yaptım. Sol şişimdeki bir sonraki ilmeğimi örmeden bakın ters örer gibi sağ şişime örmeden aktardım. Sonraki 1 ve 2 ilmeğimi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Modelim 3 ilmek üzerine meydana gelmekteydi. Aynı işlemleri tekrar ederek örgüme devam edeceğim. Öncelikle şişime bakın. Şu şekilde arttırma yapmıyorum. Üstten ilmeğimi atıyorum. Bir arttırma yaptım. Sonraki ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. 1 ve 2 ilmeğimi bakın ikisini birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Tekrar ediyorum. Önce arttırma, sonraki ilmeğimi ters örer gibi sağ şişime aktarıyorum.
Ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Arttırdım. Örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İpliğimi arkadan öne aldım ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin bakın kurulumunu yaptım. Ön yüzde ve arka yüzde aynı işlemleri uyguluyorum. Arka yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. İpliğime bir arttırma yaptım. Bir sonraki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kesme yapacağım. Bu arttırma yapmış olduğum ilmeğim ve önündeki ilmeğimden ikisini birlikte örüp ilmeğimi eksiltiyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum gördüğünüz gibi. Bakın bu arttırma yapmış olduğum ilmeğim ve önündeki iki ve önündeki ilmeğim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Aynı işlemleri hem ön yüzde hem arka yüzde yaparak örgüme devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, modelim böyle devam etmekte gördüğünüz gibi. Ön yüzde ve arka yüzde aynı işlemleri yaparak örgüye devam ediyorum. Çok güzel, çok kullanışlı, çok fazla da bakın böyle esnemeyen güzel bir ajurlu yazlık bir örgü modeli yapımını gösterip paylaştım. Umarım bu modelimizi beğenmişsinizdir. Öğrenmek istediğiniz farklı modelleriniz varsa arkadaşlar yorumlar kısmından da bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.